Şimdi bizi bu ayakta tutan krediler. Şimdi iflastayız. 20 yılı geçik bu işi yapıyorum. Bugünlerde işlerimiz çok durgun. 10 günden beri satış yapmadığımız günlerimiz var. Tabii ki bizim bu adamlarımız sigortalı burada. Sigortaları var, maaşları var. Bunları ödemek zorundayız. Ama sevtez dükkanı kapatıyoruz. Kötü yani işlerimiz. Ama ne yapacağız? Eve ekmek götürmek için yine buradayız tabii. Önümüzü hiç göremiyoruz. Görmek de mümkünü yok. Gün günden her fikirler değişiyor. Açılacağını söylüyorlar, kapanacağını söylüyorlar. Tabii ki bilemeyiz nasıl olacağını. İşin nereye gideceğini biz de bilemeyiz ama kapımızı açıp yine beklemek zorundayız. Şimdi zaten iflastayız. Hep bankadan kredi kullandık, kredi kullandık ve krediyle ayakta duruyoruz şimdi. Şimdi bizi bu ayakta tutan krediler. Kredi de almasaydık şimdi dükkanları kapatmıştık burada. Halk da alıyor ama tabii ki üniversite öğrencisi bizim işimiz. Şimdi iflastayız.
İkinci el %50'si öğrenciye dayalı. Yani öğrenci varsa bu piyasa hareketlidir.
Öğretmen adam daha iyi
Öğrenci yoksa işte gördüğünüz gibi cadde bomboş.
Biz baktığımız zaman
Giren çıkan. Öğrencinin dışında korona hastalık olayı var. Arkadaşımın dediği gibi bir de yurt dışından gelip gidenler var. Onlar da epey...
Onlar alıyor muydu?
Tabii ki alıyorlar.
Onları mı bekliyorsunuz? Bir de öğrencileri mi?
Yani onlar da çok büyük bir etki. Öğrenci de çok büyük bir etki. Bizim sektörün çalışması için bunlar gerekli.